Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sayın saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün 30 Kasım 2023. 2023 dendiği zaman akla gelen şey asrın felaketi depremdir. Bu acı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde evlerine kor, ateş düşmeyen bir aile yoktur. Onun için Rabbül Alemin bir daha bizlere böyle bir acıyı, böyle bir depremi göstermesin. Ne bizlere ne bir Müslüman ülkesine. 2023 gerçekten çok acı geçti. Yine her halimize şükrediyoruz. Yalnız şunu şurada belirtmek istiyorum. Bu deprem insanların içine merhamet koyacağına aksi oldu. İnsanlarımızın %60'ı asileşti. Merhamet denen hiçbir şey kalmadı. Yazıklar olsun. Bu depremi fırsat bilip de anlayın artık gerisini siz. Ben açık açık konuşmayayım. Hiç kimse üzerine alınmasın. Affedersin, bir laf var, yarası olan kocunur. Bu depremde içine merhamet girecek insanlar aksine asileşti. Ve buradan sesleniyorum. Herkes aslına geri dönsün arkadaş. Depremden önceki haline geri dönsün. Merhametli olsun. Bizim Türk milleti çok merhametli bir insan. Asi değil. Ama bu depremden sonra %60 asileşti. Onun için Allah din iman kuvveti versin. Hidayet etsin. İsrail'deki zulmü görüyorsunuz. Filistinli kardeşlerimize, Filistinli insanlara, Gazze'dekilerini, İsrail'in yaptığı katliamı görüyorsunuz. Allah kimsenin başına vermesin. Suriye'deki katliamı görüyorsunuz. Amerika tutmuş 12-13 bin kilometre ileriden Amerika'dan gelmiş. Rusya binlerce kilometre ileriden gelmiş. Suriye'deki Müslüman kardeşlerimizi vurup öldürüyorlar. Yazıklar olsun. Tüm Müslüman ülkeleri susmuşlar buna. Ya arkadaş, İsrail şu kadarcık bir toprak ha, şu kadarcık.
Yani öyle bir yer ki ayağınızdan ezebilirsiniz kendisini. Ben gitmişim. Ürdün'de Tacisr denen yere kadar gitmişim ben. İsrail'i görmüşüm ben. Dışarıdan böyle tabii ki girmemişim. Bu Filistinlilere yapılan katliamı, zulmü bütün Müslüman ülkeleri görmüyor mu? Bir iki tane ülke harici, devlet harici hiç kimse sesini çıkartmıyor. Birlik zamanı, beraberlik zamanı, Müslümanlar gidiyor. Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs elden gidiyor arkadaş. Bunlara dur demek lazım. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Müslümanları inşallah her zaman için birlik ve beraberlik yapar, daim eyler inşallah Rabbil Alemin. Şu anda Türkiye'de de seçim sürecine girmiş bulunmaktayız. Muhtar adaylarına ve belediye başkan adaylarına buradan başarılar diliyorum. Allah hakkımızda hayırlısı kimse onu başımıza getirsin. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.